Ben geceyim. Uzaydan geliyorum. Ve ben gündüzüm. Ve ışık olsun. Ne? Sabah mı olmuş? Uyuyakalmışım. Gündüz büyüsü. Ve gitmeye hazırım. Saat kaç? Saat yedi. Birkaç dakika daha uyuyacağım. Ne? Bir saat olmuş. Geç kaldım. Kahvaltı zamanı. Bu yumurta güneşe benziyor. Harika kokuyor. Hmm, afiyet olsun. Bugün kahvaltıda kızarmış yumurta yiyeceğim. Tabii ki yemeğimin simsiyah olmasını tercih ederim. Yumurta siyah bir aya benziyor. Mükemmel bir kahvaltı. Ne harika bir gün. Daha fazla renk istiyorum. Saçımı salmayı seviyorum. Bir şey eksik.
Hmm.
Merhaba Bulut. Gelsene. Aa, ruj mu? Teşekkür ederim dostum. Bir ruj tüpünü akrilik boyayla kaplayalım. Renk geçişi yapalım. Bulutları ekleyelim. Akrilik vernikle kaplayalım. Bakalım. Güzel. Tarzımı tamamlamak için buna ihtiyacım vardı. Güzelce giyinmeliyim. Küpeler tamam. Makyaj malzemelerim çantada bir yerde. Onları bulmam biraz zaman alacak. Bu nedir? Aa, uzay elbisem.
Her yerde bunu arıyordum. Ve işte benim en sevdiğim uzay rujum. Dudak kremini kabından çıkaralım. Eritelim. Mor makyaj boyası ekleyelim. Ve makyaj simleri. Tekrar kabının içine dökelim. Buzdolabında sertleşmeye bırakalım. Ahşap bir şişle hilal şekli oluşturalım. Sarı dudak kremiyle dolduralım. Yüzeyini düzleştirelim. Kabı siyaha boyayalım. Süngerle boyayalım. Bir uzay deseni oluşturalım. Dudaklarıma biraz yıldız parıltısı ekleyeceğim. Harika görünüyorum. Neredeyse geç kalıyordum. Gündüz, sınıfın dikkatini dağıtma. Makyajımı kontrol etmeliyim. En sevdiğim aynam nerede? Güneş gibi parlıyorum. Yağlı kağıt üzerinde yuvarlak bir aynanın etrafından geçelim. Güneş ışınları ekleyelim. Vücut losyonu ve vazelinle yağlı kağıdı kaplayalım. Güneş ışınları oluşturmak için silikon kullanalım. Aynayı arka tarafı yukarı gelecek şekilde koyalım. Silikonla kaplayalım. Kurumasını bekleyelim. Dokulu bir desen oluşturalım. Siyahı boyayalım. Kuruduktan sonra biraz parlak altın rengi ekleyelim. Bu ışık nereden geliyor? Yanacağız! Işığı uzaklaştırın. Olamaz. Güneş yanığı olduk. Eyvah! İsteyerek yapmadım. Aa, öğretmen de yanmış. Gündüz yine mi? Gecenin en sevdiği aksesuarları yanında. Bir ay tarağı ve uzay ruju. Hilal tarak saçım için mükemmel. Polimer kile hilal şekli verelim. yüz derecede yirmi dakika fırında pişirelim. Soğumaya bırakalım. Bir tarağı silikonlayalım. Maviye boyayalım. İnci gümüş gölge ekleyelim. Ve dekoratif taşlar. İşte en sevdiğim ruj. Onsuz yaşayamam. Biraz yıldız parıltısı. Ve biraz göz kapaklarıma. İşte gece böyle görünmelidir. Gizemli ve parlak. Kurt adam dostum. O kadar yüksek sesle uluma. Sınıf, bugün yeni bir konuya başlıyoruz. Öğretmen aynayı bir işaretçiyle karıştırıyor. O kadar çok vücut dili kullanıyor ki odanın her yerinde güneş ışınları var. Bu ışık çok parlak. Bu kör edici. Güneş ışınları. Bu çok güzel. Olamaz. Güneş ışınlarından biri öğretmenin saçına dolanmış. Saçınız duman çıkarıyor. Hemen videoya çekmeliyim. Ne? Saçım.
Bu geceki ders konusu yıldızlı gökyüzü. Büyük ayıya dikkat edin. Ne kadar ilginç. Kurt adama şaka yapacağım. Hmm. Büyülü vampir bakışı. Başka bir lazer işaretçisi mi? Bir ışık hareket ediyor. Onu yakalamam gerek. Vampir, şaka mı yapıyorsun? Kurt adam oynamak ister misin? Aa, bu sonsuza kadar sürecek. Yakaladım. Neredeyse yakaladım. Güneşli defterim. Aa, hiçbir şey göremiyorum.
Hmm.
Bu kalem çok açık renk ve hiçbir iz bırakmıyor. Sanırım geceden kalem isteyeceğim. İşte oldu. Şimdi görebiliyorum. Geç kaldığım için özür dilerim. İşte güzel gece defterim. Eski bir defteri siyaha boyayalım. Gümüş boyayla yıldızlı bir gökyüzü oluşturalım. Ortasına bir rüya kapanı yapıştıralım. Neden hiçbir şey göremiyorum?
Hmm.
Elbette. Siyah sayfalarda siyah kalemi göremezsiniz. Gündüzle kalemleri değiştireceğim. Şimdi iyi oldu. Bugün benim doğum günüm. Parti başlamak üzere. Herkes sabah dokuz buçukta gelmek zorunda. Burada kimse yok. Neredeler? Saat on ikiyi yirmi geçiyor. Sanırım bir parti için çok erken. Ah, gece partisine bir davet. Harika. Gece partisi harika gidiyor. Merhaba güzellik. Sıkılmadın değil mi? Hadi birlikte selfie çekelim. Neden olmasın? Gülümse. Harika. Resimler nasıl çıktı? Anlamıyorum. Vampirler nerede? Unuttum. Onu resimlerde göremezsiniz. Ama ben harika görünüyorum. Kızlar merhaba. Merhaba yakışıklı.
Wow.
Instagram'ımı gördünüz değil mi? Bu harika fotoğraflara bir göz atın. Tarz ve yakışıklılığın mükemmel kombinasyonu. Ama burada kimse yok. Hey. Sıkıcı. Nereye gidiyorsun? Vay canına, bu harika. Gerçek bir gece partisi. Merhaba Gündüz. Biraz sim tozu işine yarar. Vay canına, parıldıyorum. Dans etme zamanı. Bir gece partisinin bu kadar eğlenceli olacağını hiç düşünmemiştim. Selam. Bir patlamış mısır istiyorum. Bugün hangi film var?
Hmm.
Al bakalım. İyi seyirler. Hayır, bu seçenekleri sevmiyorum.
Hmm.
Gündüzü geceyle değiştireceğim.
İşte şimdi çok daha iyi. Hangi filmi izlemeliyim?
Hmm.
Müzede bir gece. Gece treni. Neden gündüzle ilgili hiç film yok? Pekala, yine de filme gideceğim. Merhaba. Aa, çok fazla ışık var. Size nasıl yardım edebilirim? Bir bilet ve bir patlamış mısır istiyorum lütfen. İyi seyirler. Vay canına, bu çok ilginç. Ama neden tüm ışıklar söndü? Bu üzücü. Gece bir şeyler pişirmeye karar verdi. Biraz soya sosu. Ah, masa örtüsü mahvoldu. Lekeyi bir tabağın altından gizleyeceğim. Ah, ne korkunç bir leke. Sorun değil. Üzerini beyaz mayonezle kapatacağım. Lekenin üzerine yayalım. Harika. Masa örtüsü yine beyaz. Çok nefis. Bu ışık nereden geliyor? Gece. Burada ne işin var? Yemek yiyorum. Işığı hemen kapat. Çok daha iyi. Bu kadar karanlık olduğunda mayonezin beyaz olduğu anlaşılmıyor. Kasiyer uykuya daldı. Gerçekten o kadar geç mi oldu? En sevdiğim yiyeceği seçeceğim. Her şey siyah olmalı. Hey, uyan! Uyumama izin ver. Pekala, umarım bu kadarı yeterlidir. Bu koyu renkli ve bu kutu benim için mükemmel. Bunu da alacağım. İyi günler. Öğle yemeği molası. Şu anda moladayım. Tamam, başka bir mağazaya gideceğim. Sade kahve ve bir fincan süt. Karıştırdın. Kahve benim için ve süt benim için. Sağlığa. Hmm, bu nefis. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse en çok kimi sevdiğinizi yorumlara yazın. Gündüzü mü, geceyi mi? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Turum Turum'daki yeni komik videoları kaçırmazsınız.